Merhaba sevgili dostlar. Maalesef ülkece zor durumlardan geçiyoruz. Ciddi bir felaketle karşı karşıyayız. Vatandaşlarımız öldü, vatandaşlarımız göçük altında. Hepimizin yüreği yanıyor. Hepimizin acısı bir. Yani bu zamanda birlik, beraberlik olmak zorundayız. Şimdi dostlar, bununla alakalı bizim borsa yayıncıları olarak da önemli görevlerimiz var. Bunu yapmak zorundayız. Bunu duyurmak zorundayız. Çünkü burada şunu açıklıkla söylemek istiyorum. Bu olaylar olurken maalesef borsada da deprem bölgesinde olan vatandaşlarımız ciddi zarara uğradı. Bunu ne demek istiyorum? Bunu burada sizin için pay piyasası prosedürünü de çıkarttım. Buradaki neden Borsa İstanbul kapatılması lazımdı? Oradaki özellikle oradaki yatırımcıların mağdur olmaması için ne yapılması gerekti? Bunu belgelerle size takdim edeceğim. Lütfen bu belgelere sizler de göz atın. Çünkü neydi? Bilinçli yatırımcı olmak hak ve sorumluluklarını bilmekti. O yüzden önce şunu açıklamak istiyorum. Yerli yatırımcı dört milyon yatırımcı var. Şu an deprem bölgesinde, evet deprem bölgesinde tam tamına dört yüz bin vatandaşımız var. dört milyon yatırımcının yani yüzde onu dört yüz bini şu an deprem olan bölgede ikamet eden vatandaşlarımız. yüzde on ciddi bir rakam. Neden iptal edilmesi lazımdı bütün işlemleri? Şimdi Borsa İstanbul'umuzun sitesine giriyorum. Borsa İstanbul hakkında belli bir açıklamalar var ve burada misyonumuz ve vizyonumuz kısmı var. Lütfen şurayı dostlar siz de açıp bakın. Vizyonumuz kısmında şu yazıyor. Tüm yatırımcılar için güvenilir, şeffaf, etkin, adil, yenilikçi, rekabetçi ve sürdürülebilir bir işlem platformu sağlamaktır. Yani Borsa İstanbul'un vizyonu, görevi budur. Borsa İstanbul güvendiğimiz, sevdiğimiz bir kurum. İlla ki bazı açıklamalarda geç kalınmış olabilir. Biz de yatırımcılar olarak bir öz eleştiri, bizim kurumumuz öz eleştiri yapma hakkına sahibiz. Tüm yatırımcılar için güvenilir bir ortam mıydı bu deprem ortamı? Değildi. Şeffaf bir ortam mıydı? Değildi. Adil ortam mıydı? Değildi. Bir göçük altında kalan vatandaşımızla burada benim hisse alıp satmam, alışveriş ne kadar mantıklı, makul? Ya da rekabetçi bir ortam mı vardı? Ya kim borsayla alım satımla uğraşacak? Kim? Öyle bir lüksü mü var? Orada insanlar evi yıkılmış, evladı ölmüş, babası ölmüş, anası ölmüş. Bu insanlar nasıl bizlerle aynı rekabet ortamına ya da diğer kişilerle aynı rekabet ortamına sahipler? Sürdürülebilir bir işlem platformu muydu? Kesinlikle sürdürülebilir değildi. Yani ciddi bir felaketti. Burada şunu bir sonuca bağlamak lazım. Piyasada Borsa İstanbul'umuzun görevi piyasada eşit ve rekabetçi bir ortam oluşturmasını sağlamaktı. Ama maalesef böyle bir ortam yoktu. O yüzden ne oldu? Pazartesi borsamız açıldı. Salı açıldı. Çarşamba günü de maalesef bu durum devam etti. Çarşamba günü ciddi satışlar, özellikle hacimsiz satışlar. Yani şöyle bir şey olabilir mi ya? on yedi milyon parayla, yani İstanbul'daki bir ev parasıyla, İstanbul'da bir ev alınacak parayla Borsa İstanbul'daki yüzlerce şirket tabana oturdu.
Bu sağlıklı bir fiyat oluşumu muydu? Tabii ki değildi. Neticesinde geç kalınmış olsa da artık borsamız kapatıldı ve işlemler, o günkü işlemler, yani çarşamba günü olan işlemler iptal edildi. Zaten şu an girip telefonunuzda aracı kurumda da bakarsanız salı günü kapanan fiyatlara paralel bir duruma geldi. Bir yanlıştan dönüldü. Yatırımcılar neyi bekliyordu? Pazartesi, salı günü de işlemler iptal olsun. Çünkü dostlar diyorum ya, bizim elimizden gelen de şu an maalesef deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın parasını, haklarını savunmak. Çünkü neden? Şu iki gün, yani pazartesi salı günü borsa açık olarak ne oldu biliyor musunuz dostlar? üç yüz seksen bir yatırımcı, yani deprem bölgelerindeki ikamet eden üç yüz seksen bir bin yatırımcının elli altı milyar T L'si eridi. Evet, eridi. elli altı milyar T L şu an dört yüz bin yatırımcının elli altı milyar T L'si eridi. Bu sen ben değiliz dostlar. Biz hepimiz akşam olacak girip yataklarımızda yatacağız. Ama burada dört yüz bin yatırımcı bizle aynı durumdalar mı? Neden elli altı milyar T L kaybediyorlar? Neden? Amaç ne burada? O yüzden hani eşit ortamdı? Hani rekabetçi ortam olması lazımdı? O yüzden maalesef bu yanlıştan dönülmesi lazımdı. Maalesef, ama keşke çarşamba gününe olaylar gelmeseydi ki doksan dokuz depremine bakıyoruz. doksan dokuz depremde ne olmuş? Maalesef yine bir deprem ve borsa kapatılmış. Çünkü neden? Adil bir ortam yok. Ya millet canıyla mı uğraşsın? Borsadaki hisse senediyle mi uğraşsın? Ve ciddi bir rakam. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hele ki V İ O P tarafında, yani vadeli işlemler tarafında düşünsenize, vadeli işlem açmışsınız. O gece deprem gelmiş, sizi bulmuş. Ertesi gün ya teminat yatırmaya mı uğraşacaksınız? Böyle bir şey mantıklı mı ya? Canınızın derdindesiniz, ailenizin derdindesiniz. Bir yandan da E, telefona mesaj geliyor. Teminat tamamlamanız lazım yoksa pozisyonunuz kapatılacak. Ya insanlar bunu düşünebilir mi? Ya bu nasıl bir mantık? Yani bu nasıl bir akıl tutulması diyorum. Para bir şekilde kazanılır. Para kaybetmeyiz, zaman belki kaybederiz. Bir şekilde telafi olur. Ama burada diyorum ki deprem bölgesinde dört yüz bin yatırımcı var. Bakın, deprem bölgesinde dört yüz bin yatırımcı var ve şu an pazartesi salı borsa açık olmasından dolayı o vatandaşlarımızın elli altı milyar T L'si eridi. Ciddi bir rakam. Ciddi bir rakam. Yani oradaki arkadaşın, dostumuzun evi yıkılmış. Canıyla mı uğraşsın, bu parasıyla mı uğraşsın? Yani elimizden canını kurtaramıyoruz. Bari yani en azından parasına sahip çıkalım. Yani yok ki, gücümüz yok ki yani. Oraya gidelim, ışınlanalım, onu alıp çıkaralım. Böyle bir gücümüz yok. Giden dostlarımız var. Allah razı olsun ama maalesef bu kadar kolay değil. En azından biz borsa yayıncılar olarak onların elli altı milyar T L'sinin peşine düşmek zorundayız. Hiçbir kurumumuzu incitmeden, hiçbir vatandaşımızı incitmeden bunu hesabını sormamız lazım. Önemli bir belgeyi de sizlere sunmak istiyorum.
Lütfen herkes burayı iyi bir dinlesin ki sorumluluklarımızı bilelim. İtiraz ederken elimizde belgelerle içi dolu itiraz edelim dostlarım. Gerçekten o dört yüz bin tane yatırımcının hakkını savunuyorsak belgelerle, evraklarla, böyle amiyane tabirle işkembeden sallama ihtimalimiz yok. Google'a pay piyasası prosedürü yazıyoruz. Bakın, pay piyasası prosedürü. Borsa İstanbul pay piyasası prosedürü. Bu belge şöyle bir belge. Diyor ki amaç, kapsam, dayanak. Bakın burayı lütfen iyi dinleyin. Bu prosedürün amacı Borsa İstanbul Anonim Şirketi bünyesinde faaliyet gösteren pay piyasanın çalışma esas ve kurallarını belirler. Yani pay piyasasındaki şekil şartları belirler diyor. Evet, biz bunun neyine bakacağız? Ben sizin için sadece bizi ilgilendiren sayfalarını çıkarttım. iki yüz seksen bir sayfalık bir evrak bu prosedür. Pay Piyasası Operasyon Direktörlüğü prosedürü. Evet, bakın burada evrağı görüyorsunuz. Bakın revizyon tarihine bakın. İkinci ayın üçü iki bin yirmi üç. Yani daha güncellenen de altı gün olmuş. Yani güncel bir e, prosedür. Evet, iki yüz seksen bir sayfalık, lütfen herkes bunu bilgisayarına indirsin. Sayfa otuz dokuzu açsın. Sayfa otuz dokuzda şu diyor. Bakın çok önemli burası. Seans öncesi ya da sırasında ortaya çıkabilecek ve seansın sağlıklı olarak yapılmasını engelleyecek olağan dışı durumlar. Bu size bir yeri hatırlatıyor mu? Evet, şu an tam içinde bulunduğumuz durum. Aşağıdaki durumlardan en az birinin ortaya çıkması halinde seanslar başlatılamaz veya başlamış ise durdurulur. Bu Türkçe. İşte bir Türkçe evrak bu. Yani bu kadar mı zor? kırkıncı sayfaya geliyorum. Seansın yapılmasını engelleyecek nitelikte deprem, radyasyon tehlikesi, yangın, su baskını ve benzeri durumlar, doğal afetler, enerji kesitleri veya terör olayları gibi durumları olması. Yani diyor ki bu olaylar olursa diyor, ben bunu kafamdan uydurmuyorum, işte evrak. Aşağıdaki durumlardan en az birinin ortaya çıkması halinde seanslar başlatılamaz, başlamış ise durdurulur. Şimdi dostlar bu bu kadar mı zor? Yani bu bu kadar mı ya? Çıkarın, herkes baksın. Ben mi körüm? Ben mi kafadan uyduruyorum? Herkes çıkartsın bu prosedürü. Bakın güncel tarih burada. Herkes buradan otuz dokuzuncu ve kırkıncı sayfayı çıkartsın. Herkes otuz dokuz ve kırkıncı sayfayı lütfen okusun. Lütfen ben mi yanlış bir şey yapıyorum? Lütfen fikir, düşünce ve yönlendirmenizde yorumlarda belirtin bize. Bu kadar basit. Evet, yani diyor ki bu gibi doğal afetler, durumlar varsa diyor borsa başlamaz diyor. Ha başlamışsa diyor durdurulur. Bu kadar net, sade, anlaşılır bir prosedür. Bunu da ben bugün oturdum, baktım, çıkarttım. Bulmam yarım saat bile sürmedi. Bu prosedürü de baştan aşağı okuyabilirsiniz. iki yüz seksen bir sayfalık otuz dokuz ve kırkıncı sayfaya bakacağız. Bir bakıyorsun ya koskoca Borsa İstanbul on yedi milyonla ya İstanbul'daki bir daire fiyatıyla bütün tahtalar tabana oturuyor. Değneksiz köy buldular. Bu arada bu Bu Bu, bu, bu işlemler de lütfen araştırılmalı. Yani biz Borsa İstanbul'dan, yetkili kurumlardan şunu da istiyoruz. Bu işlemler gerçekten tırnak içinde küçük yatırımcının paniğiyle mi yapıldı, yoksa birileri sahte fiyat oluşturu algı yani manipülasyon mu yaptı? Lütfen biz yatırımcı olarak da bunları soruyoruz. Kötü bir şey demiyoruz. Lütfen bunları açıklayın. Cidden böyle bir durum var mı? Ama dostlar, dört yüz bin yatırımcının deprem bölgesinde canıyla, malıyla, çoluğun çocuğuyla, anasının babasının cenazesiyle uğraşan dostlarımızın dört yüz bin yatırımcının elli altı milyar T L'sinin hesabında soracağız. Bunda korkulacak, çekinilecek bir şey yok. Bizim paramız batsın. Ne olacak? Akşam çıkacağız, yatağımıza gireceğiz, sıcak yatağımıza yatacağız. on gün sonra her şey normale dönecek. Bu hayat bir şekilde normale girecek. doksan dokuz depreminde de girdi. Dünyaya atom bombası atıldı. Gene dünya bir şekilde herkes hayatına baktı. Ama buradaki biz uzaktan da olsa biz borsa yayıncıları olarak bu dört yüz bin yatırımcının elli altı milyar T L'si, iki günde eriyen elli altı milyar T L'sinin hesabını sormak zorundayız. Soramayan yatırımcının da yazıklar olsun. Bunu sormak boynumuzun borcu. Yani bakıyorsun iki üç milyon. iki üç milyonla beş milyar T L'lik piyasa değeri olan şirket taban oturmuş kalkmıyor. Ya bunlar ne? Bunlar işte Bunlar suni fiyat oluşumu. Ya bunlar gerçeği yansıtmayan fiyat oluşumları. Zaten bu prosedürü Borsa İstanbul'umuz niye yayınlamış? Pay Piyasası Operasyon Direktörü niye yayınlamış? Bu problemlerin olacağını görmüş, görülmüş, deneyimlenmiş ya da olacağını düşünülerek bu prosedür hazırlanmış. iki yüz seksen bir sayfalık prosedür. Herkes bu prosedürün otuz dokuz ve kırkıncı sayfasını okusun. Borsa İstanbul'umuza da güveniyoruz. Yani başa güvenilecek hiçbir şeyimiz yok. Borsa İstanbul o vizyon kısmında belirtiyor ya dostlar. Bakın vizyon kısmında tüm yatırımcılar için güvenilir, şeffaf, etkin, adil, yenilikçi, rekabetçi, sürdürülebilir bir işlem platformu sağlamak. Maalesef istendi ya da istenmedi. İstem dışı da olmuş olabilir. Bu üç gün bunlar sağlanamadı. Maalesef oradaki vatandaşımızın elli altı milyar T L'sini eridi. Kusura bakmayın da değneksiz köy değil burası. O yüzden lütfen herkes hak sorumluluklarını bilsin. Hele ki V İ O P tarafını hiç konuşmuyorum bile. Ne olacak? V İ O P tarafında para pozisyonu sıfırlanacak. Adam belki enkazda, belki öldü. Belki hesabı eksiye gidecek. Ne olacak? Mirasçılarından mı paralar istenecek? Ya bunlar olabilir. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Yani bakıyorsun alıcı yok. Satıcı yok. Satıcı bir indiriyor. Bir bakıyorsun Borsa İstanbul. Bütün şirketler taban. Ya alıcı yok. Bunu açıp göre alıcı olmadığını görüyorsun. Ya bu kadar ciddi bir satış yaparak Borsa İstanbul neden devre kestirilir? Bunlar manipülasyon mu yoksa doğal panikle yapılmış hareketleme? Lütfen bize yetkili kurumlar bunları açıklasın. Mevzu bahis bizim paramız olsa neyse amenna, ama diyorum dört yüz bin yatırımcının o iki günde elli altı milyarını kimse alamaz. Kimse buna teşebbüs edemez. Burada kesinlikle bir art niyet varsa sorumlular hesabı sorulur. elli altı milyar T L ya. dört yüz bin adam. Yani burada işte Bunların hepsi kafamdan salladığım rakamlar değil. İşte deprem bölgesindeki iller ve yatırımcı sayıları. Kahramanmaraş yirmi dokuz bin, Kilis dört bin, Diyarbakır otuz dört bin, Adana'da yüz on bir bin, yüz on bir bin, Osmaniye'de yirmi bin, Antep'te kırk dokuz bin, Urfa'da yirmi sekiz bin, Malatya'da yirmi yedi bin, Hatay'da altmış bin. İşte Zeynep Hanım'ın burada yayınladığı evrak ekrandan da dostum size göstersin. İşte deprem bölgesinde iller ve yatırımcı sayıları. Eli saf ya. Zaten yüzde onu Borsa İstanbul'daki yatırımcının yüzde onu burada. Eli saf. Bunların içinde yemin billah olsun vefat eden vatandaşlarımız vardır ya. Şu an enkaz altında olan vatandaşlarımız vardır. E ne oldu? İki gün her şey oldu bitti. Çarşamba günü iptal edelim, pazartesi salı iptal. Yok öyle bir yağma. Yok öyle bir yağma. Parasında pulunda değiliz ama mağdur olan da parasını pulun hesabını elbet sormak zorundayız. Soracağız. Doğru olan neydi? Pazartesi, salı, çarşamba. Hepsi iptal olacaktı. Her şey cuma günü kapanışına gelecekti. Yok neymiş Viop tarafında temin, Viop tarafında teknik olarak mümkün de. Her şey mümkün. Her şey mümkün. Sorumlu kurumlar, bu devletin fonu var, onu var, bunu var. Zarar karşılanacak, kimse mağdur edilmeyecek. Gerekirse bir şekilde bir kurumlar taşın altına sokacak elini. Çarşamba günü olmuş seansın ortasında iptal ediyoruz. Ama niye pazartesi salı iptal edilmedi ya? Bir kişi de bize açıklama yapsın. Bir kişi desin ki şu şu sebepten dolayı pazartesi salı iptal edilmedi ya. Bize bir açıklama yapın. Hadi biz yatırımcıyız, parası pulunu geçtik. Şükür diyoruz, maalesef şükür, utanarak diyoruz ki canımız sağ. Ama dört yüz bin yatırımcının elli altı milyar T L'si ne olacak? O zaman onların adına bize açıklama yapın. O adamlar belki göçük altında. Adam telefona mı bakacak? İçinde evladı göçük altında olan adam açıp da borsaya mı bakacak? Kim ne yapsın borsayı? O adam soramaz. Ama biz sormak zorundayız. O dört yüz bin yatırımcının elli altı milyar T L'si hesabı soracağız. Gerekirse burada sürekli onu konuşacağız. Sabah akşam konuşacağız. Sormak zorundayız. Kendi paramızı istemeye utanırız. Ben utanırım. Parası batsın. Ama bir mağdur, orada depremde mağdur olan bir kişinin hesabında sorarım. dört yüz bin yatırımcının elli altı milyar T L'si pazartesi salı pul oldu. Bunun hesabını soracağız. Sormak zorundayız. Kabadayılık da yapmıyoruz. Pay piyasası prosedürünü çıkarıyoruz. Herkes buradan bu evrağa baksın dostlar. Ben mi yanlış kaçırıyorum? Yani bu kadar basit olan bir şeyi niye tartışıyoruz? Aha, onay tarihi burada. Revizyon tarihi burada. otuz dokuzuncu ve kırkıncı sayfayı lütfen açın. Bakın seansların uzama ve iptal sebeplerine yapılması, durdurulması. Bakın kırkıncı sayfa. İşte seans öncesi veya sırasında ortaya çıkabilecek veya seansın sağlıklı olarak yapılmasını engelleyecek olağan dışı durumlar. Herkes bunu açıp baksın. Dediğim gibi bunu sürekli Konuşacağız, konuşmak zorundayız. Çünkü borsamızda toplam yatırımcının yüzde onu oradaki ikamet eden dostlarımız. O deprem bölgesinde belki vefat etmiş, belki halen enkaz altındaki dostlarımız. Onlar hesap soramıyorsa biz çatır çatır soracağız. Pazartesi salı günü de iptal olsun taleplerimizi dile getireceğiz. Burada Borsa İstanbul şirketleri de taşı elin altına koyacaklar. Bugün şirketlere sahip çıkmayan ne zaman sahip çıkacak? Herkes ufak ufak şirketlerini geri alım programı başlatacaklar. Geri alım programı başlatacaklar ve buradaki bu konuyu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Allah ölenlere rahmet eylesin. Allah kalanlara sabır versin. Maddi manevi her türlü oradaki dostlarımızın yanındayız. Ama maalesef bazı durumlardan da elden bir şey gelmiyor. Elden gelen durumlar içinde maalesef böyle hararetlenebiliyoruz. Bu pazartesi salı günü fiyat oluşumlarda araştırmasını talep ediyoruz. Pazartesi salı günü kim aldı kim sattı? Alım satım normaldir ama burada manipülasyon mu vardı? Gerçekten bir panik havası mı? Manipülasyon yani suni fiyat mı oluşturuldu? Kimler short yaptı? Burada ciddi bir organize iş var mıydı? Bunları sormak, bunları araştırmak boynumuzun borcu. Hepiniz kendinize iyi bakın. Umarım ülkemizin yaraları bir an önce sarılır. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın, saygılarımızla.